Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar, günaydınlar. Sade kahvemi yaptım, geldim. Tabii kahvemi yapmadan önce videomda da gördüğünüz üzere güne ilk olarak limonlu bir bardak suyla başlıyorum. Neden limonlu bir bardak suyla güne başlıyorum? Çünkü hem cilde iyi geldiğine inanıyorum, hem midemi rahatlattığına inanıyorum. Şöyle bir algı var, limonlu su içersen sabahları zayıflarsın. Bence böyle bir şey yok. Yani sadece limonlu su içerek kesinlikle zayıflayamayız. Sadece limonlu su biraz daha midemizi rahatlatmasına ve cildimize iyi geliyor. Sadece bu kadar. Tabii bu benim düşüncem. Neyse, sade kahvemi yaptım ve kameranın karşısına geçtim. Şöyle başlamak istiyorum. İlk olarak işte nasıl 14 kilo verdim. Daha sonrasında çektiğim bir motivasyon videom var. Bu iki videomda da o kadar güzel tepkiler aldım, o kadar güzel yorumlar aldım ki hepinize tek tek ayrıca teşekkür etmek istiyorum ve hepinizi çok seviyorum. Yani sizin bu güzel yorumlarınız beni daha çok şevke getirdi. Yani dedim Begüş daha çok video çekmelisin, daha çok anlatmalısın. Dediğim gibi yani ilk videomda da bahsetmiştim. Hani ben bir diyetisyen değilim ya da ben bu işin okulunu okumadım. Sadece araştırdım ve kendime en iyi gelen şeyi bulmaya çalıştım ve kesinlikle bulduğuma inanıyorum. Ve siz de bulabilirsiniz. Yani şöyle, kendimizi en iyi biz tanırız. Tabii ki bir sağlık sorununuz varsa, bir kalp rahatsızlığınız varsa, bir tansiyon rahatsızlığınız, bir atıyorum şeker hastasıysanız, bu tarz rahatsızlıklarınız varsa kesinlikle bir diyetisyene daha iyi ellerde kilo verebilirsiniz. Daha bilinçli insanlarla kilo vermelisiniz. Ama benim herhangi bir sağlık sorunum yok çok şükür. O yüzden dediğim gibi kendimi en iyi ben tanıyacağım için nasıl kilo verebileceğime de ben karar verdim. Sabah sabah gene çenem düştü, çok konuşuyorum. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi çok fazla yorum gelmiş. Tamam abla demişsiniz, işte aralıklı oruçla kilo vermişsin, çok güzel, harika, biz de yapacağız. Ama bu aralıklı oruç ne, nasıl yapılıyor, ne işe yarıyor falan bayağı şey gelmiş, yorum gelmiş. Ben de bu yorumlarınızdan öne çıkarak hem aralıklı oruç ne, hani kısa bir açıklamasını yapıp hem de bir günde neler tükettiğimi çekmeye karar verdim. Çok merak etmişsiniz işte bir günde neler yiyorum ya da bir günde neler yiyerek kilo verdim. Ben de bunları çekmeye karar verdim. Bir yudum kahvemden alıp hemen anlatacaklarıma başlayacağım.
Ve sizin için şöyle bir liste oluşturdum. Böyle göstereyim. Ya şimdi bunu neden yaptım? Aslında bu listeyi tamamen kendi cümlelerimle oluşturdum. Hani ne diyeceğimin hepsini biliyorum. Şu an hepsi aklımda. Ama anlatmaya başladığım an bu kameranın karşısına geçince şöyle... Ne diyecektim ben ya? Ne anlatacaktım? Böyle kalıyorum ya. Heyecanlanıyorum herhalde, bilmiyorum. O yüzden kamerayı kapatıyorum diyorum. Çekim bitti. İzlemeye bir geçiyorum. Begüş kızım diyorum. Bunu söylemedin. Sonrasında araya da sıkıştıramıyorum. O yüzden dedim ki ben liste yapayım. En iyisi listeye göre gideyim. O halde gene çenem düşük sabah sabah başlıyorum. Şimdi aralıklı oruç nedir? Yani şimdi şöyle anlatayım size. Oruç deyince aklınıza ne geliyor? Aç kalmak geliyor. Yemeklerden uzak kalmak gerekiyor. Bu vesileyle de yani aç kalmak aslında vücudumuz için gerçekten bir ihtiyaç. Bu da vücudun ihtiyaç duyduğu şeylerden birisi. Ve sizin de bildiğiniz gibi vücudumuzda birçok denge var. Bu dengelerden birisi de insülin dengesi. Şimdi biz çok fazla yediğimizde, sık sık ve fazla bir şekilde yediğimizde pankreasımız çok fazla şekilde insülin salgılıyor. Bu da neye sebep oluyor? İnsülin direncimizin yükselmesine ve bizim yorgun hissetmemize, vücudumuza zarar vermesine neden oluyor. O yüzden bizim ilk başta bu insülin dengesini düzenlememiz gerekiyor. Ve şunun altını çizmek istiyorum. Bu aralıklı oruç yeni nesil bir zayıflama veya kilo verme yöntemi değil, bu diyet değil. Önce bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu kesinlikle bir diyet değil. Bu sadece vücudumuzun, metabolizmamızın ihtiyaç duyduğu bir şey bu. Yani diyeceksin ki bu ne demek? Önce şunları anlatmak istiyorum. Böyle bunun üzerine, yani aralıklı oruç üzerine eğer sen de araştırırsan birçok bilimsel araştırma var. Yani şöyle, bu aralıklı oruçta anlatmak istediğim tamamen şu. Ne yediğin değil, ne zaman yediğin önemli. Ya ben ne yiyeceğim? Bu aralıklı oruç ne? Ne yeniyor? Ne içiliyor bunda? Gibi kaygılara kapılma. Sen istediğin her şeyi yiyebilirsin. Sadece ne zaman yediğin önemli. Bir yudum kahve alacağım. <laughs> Yani şöyle. Mesela ben sabah güne saat 8 gibi başlıyorum. Sabah uyandığımda yani saat 8 gibi, 8.30 gibi bir bardak limonlu suyumu içerek güne başlıyorum. Sonrasında sade bir kahve yapıyorum kendime ve günlük rutinim başlıyor. Şu an saat yaklaşık 9, 9.30 sıralarıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü limonlu suyumu içerken saat 8'i çeyrek falan geçiyordu.
Dediğim gibi kahvemle güne başlıyorum. Bu aralıklı oruçta 2 öğün besleniyoruz arkadaşlar. Yani sabah bir yiyoruz. Sabah dediğim bu arada saat 11-12 ve akşam 8. Bunun açıklamasını birazdan yapacağım. Bu iki öğün beslenmede ne oluyor? Bunun gerçekten çok güzel bilimsel açıklamaları var. Kitapları bile var. Bunları okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ben kendimce böyle aklınızda yer etmesi açısından böyle ufak minik bir araştırma yaptım. Yani bu iki öğün beslenmede bize diyor ki insülin seviyeni çok sağlıklı bir şekilde düşürüyor. Yağ yakımını arttırıyor. Bu da nasıl gerçekleşiyor? Şimdi 14 saatin üzerinde bir kalori almama durumu meydana geliyor. Yani sen 14 saat, 16 saat kadar vücuduna hiçbir şekilde kalori almıyorsun. Ve ne oluyor? Vücut yağ yakmaya başlıyor. İşte ilk önce karaciğerindeki, daha sonrasında orada burada depoladığımız yağları yakmaya başlıyor. Ve gençlik hormonu salgılıyorsun. Gençlik hormonu salgıladığında da dinç hissediyorsun, dinamik hissediyorsun ve emin ol kendini çok iyi hissediyorsun. Yani ben bu diyete başlamadan önce, bak diyet dedim, hala aynı yanılgıya <laughs> düşüyoruz. Ben de aynı şeyi söylüyorum bazen. Ben bu aralıklı oruç beslenmesine başlamadan önce gerçekten çok yorgun hissediyordum ya da sabahları gerçekten çok zor uyanıyordum. Yani erken kalkmam gerekiyor ama uyanamıyorum. Uyansam bile o yataktan kalkamıyorum. Ama bu beslenmeye geçtiğimden beri gerçekten çok rahat uyanıyorum ya da gün içinde çok enerjik oluyorum. Yani videonun başında da söylediğim gibi vücudumuza tokluk kadar açlığa da ihtiyacı var. Açlığın da çok büyük bir önemi var. Nasıl tok olma ihtiyacı hissediyorsan vücut da diyor ki biraz beni aç bırak. Yani biraz yağ yakma ihtiyacı hissediyor. Aç kalmanı istiyor. Aralıklı oruçla da bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi tekrardan geliyorum. İşte sabah 8'de kalktım. Bir bardak ılık suyumu içtim. Sonrasında sade bir kahve yaptım. Şöyle de mesela Hindistan cevizi yağı alabilirsiniz. Sade kahvenize işte bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı karıştırarak tüketebilirsiniz. Filtre kahve içebilirsiniz. Sade bir güzel Türk kahvesi içebilirsiniz. Bu süreçte böyle kremalı, şekerli kahvelerden biraz daha uzak durmanız yağ yakımı açısından sizin için çok daha faydalı olacaktır. Daha sonrasında işte günlük rutininizi yapın. Bir iş yerinde çalışıyorsanız işlerinize bakın, işlerinizi halledin. Benim gibi evden çalışıyorsanız işte ufak tefek işlerinizi halledin. Saat mesela böyle 11.30-12'ye doğru benim midem iyice kazınmaya başlıyor. Ve ben diyorum ki evet, bir şeyler yemem gerekiyor. Ve benim günlük yeme rutinim başlıyor. Onun öncesinde size bahsetmek istediğim bir yeme penceresi olayı var.
Kahvemi bir kenara bırakmak istiyorum. Ya ben böyle çok elimi kolumu, beden dilimi kullandığım için elimde bir şey varken böyle kendimi kasıntı hissediyorum. Bir şey anlatamıyorum. İlla bu ellerim böyle bir oynayacak. Neyse, bu diyeceksin ki şimdi bu yeme penceresi olayı ne? Bu yeme penceresi olayı genelde şöyle 16'ya 8 şeklinde gerçekleşiyor. Yani 16 saatlik açlık, 8 saatlik de bir tokluk olayımız var. Şimdi diyeceksin ki 16 saat ben nasıl aç kalacağım ya, 16 saat aç kalınır mı gibi paniğe kapılma. İlk okuduğumda ben de aynı paniğe kapıldım çünkü dedim ki ben 16 saat aç nasıl duracağım? Yani nasıl geçecek bu saatler? Ama öyle değil. Merak etme. Şimdi şöyle oluyor. Videoda da bahsettiğim gibi sürekli yeniliyorum. Sabah uyandın, limonlu suyunu içtin. Limonlu su içmek zorunda değilsin bu arada. Normal sade suyunu iç. Neyse, kahveni içtin, günlük rutinine başladın, biraz zaman geçirdin. Hala bir şey yemedin. Saat 11-12'ye geliyor. Miden iyice kazınmaya başladı. Artık böyle hani bu acıktığında bir mide bulantısı oluyor ya, artık o durumdasın. Güzelce kahvaltını veya yemek istediğin herhangi bir öğünü hazırlamaya başlayabilirsin. Ben genelde kahvaltı tercih ediyorum. Ama herkese oluyordur diye düşünüyorum. Bazen kahvaltı yapmak canım hiç istemiyor. O zaman ne yapıyorum? Böyle kendime öğlen yemeği diyebileceğim tavuktur, ton balıklı bir salatadır, işte bu tarz yemekler hazırlıyorum. Bugün çekeceğim videoda size güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Yani bir kahvaltı öğününde neler yediğimi göstereceğim. Dediğim gibi 16-8 olayında sabah kahvaltınızı yaptınız ya da güzel istediğiniz bir öğünü yediniz. Saat 1 oldu, 2 oldu. Böyle ufak ufak açlık hissetmeye başladınız. Bunu hissettiğiniz an yine bir bardak suyunuzu için. Hazırladığınız hani böyle detoks suları hazırlanıyor işte, şu suyun içerisine tarçın, maydanoz, nane, salatalık falan konuyor. Ondan hazırlayabilirsiniz bir termosunuzun içine. Gün içinde onu tüketebilirsiniz. Gene sade kahvenizi içebilirsiniz, Türk kahvesi içebilirsiniz. Veya diyeceksin ki ya Begüş, ben saat işte 11-12'den akşam 8'e kadar hiçbir şey yemeden duramam. O zaman kendine çok hafif böyle çiğ kuru yemişler hazırlayabilirsin. Kuru meyve tüketebilirsin. Ama bunun da ölçüsünü çok kaçırmamalısın. Ben genelde tüketmiyorum. Çok ara öğün yapmıyorum ama bazen gerçekten ara öğüne ihtiyaç duyduğum zamanlar olmuyor mu? Oluyor. Bu nasıl oluyor? Dediğim gibi 11-12'de yapacağım öğünü güzel yersem, karnımı güzel doyurursam akşam 6'ya, 7'ye ya da 8'i bulursa yemek yemem, o saate kadar bir açlık hissetmiyorum. Ama hafif geçirirsem, atıyorum 2 domates salatalık bir yumurta yiyip kalkarsam böyle saat 2-3 civarında bir açlık hissediyorum. O zaman da meyve tüketiyorum, kuru yemiş tüketiyorum vesaire. Sonra günü bitirdin. Akşam saati yaklaştı. Saat 6 oldu, 7 oldu. Akşam saatinde yiyeceğiniz yemeği tamamen kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Ya mesela ben evin içinde çalışıyorum, evden çalışıyorum. O yüzden böyle saat 11-12 gibi yiyorum.
Onun üzerine akşam 7'de yiyorum. Bazen 6.30'u buluyor. Ama mesela sen daha yoğun çalışıyorsundur, dışarıdasındır ve öğle yemeği saatin 12-1'dir. 12'de 1'de yemeğini ye, sonrasında eve geliş saatinde yani akşam 7.30-8'de de akşam yemeğini yiyorsun. Dediğim gibi bak, burada ne yediğin kesinlikle önemli değil. Biz burada ne yediğimize değil, ne zaman yediğimize bakıyoruz. Sen akşam 8'de yedin. Atıyorum o gün kuru fasulye pişirdin, taze fasulye pişirdin, bir nohut yemeği yaptın, bezelye yemeği yaptın ya da güzel bir balık hazırladın. İstediğin her şeyi yiyebilirsin. Sadece çok fazla beyaz unlu ekmek tüketimi yapmamaya çalışın. Mesela marketlerde satılıyor tam tahıllı, tam buğdaylı ekmekler var. İşte çavdarlı, tahıllı ekmeklerden tüketebilirsin. Bir dilim olması şartıyla. Dediğim gibi yani her şeyin ölçüsü önemli aslında. Ne yediğinin hiçbir önemi yok. Vücudun her şeye ihtiyacı var. Ya vücudun yağa da ihtiyacı var. Vücudun karbonhidrata da ihtiyacı var. Yani sen kendini kesinlikle kısıtlamaya gitme. İşte ben diyetteyim ya, benim bunu yememem lazım ya da benim buraya gitmemem lazım. Asla böyle bir şey yok. Sen diyette değilsin arkadaşım. Sen sağlıklı besleniyorsun. Yani başlarda ben de hep diyetteyim kafasını bir süre bırakamadım. Ama artık bu tarzda değil, ben bunu yaşam stilim haline getirdim. Bu artık benim yaşam stilim. Ben buna göre yaşıyorum. Ben gezmeye de gidiyorum. Ben yeri geliyor börek de yiyorum, pasta da yiyorum, tatlı da yiyorum. Ama eğer onu yediysem akşam öğünümü kesinlikle ona göre ayarlıyorum. Mesela sadece yoğurtlu bir meze yiyorum. Sadece bir meyve yiyorum. Onu dengeliyorum. Neyse. Bır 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 çok konuştum. Farkındayım. Kısa keseceğim. <laughs> Akşam yedin ve o günü kapatıyorsun. Bir daha ertesi sabah yapacağın öğüne kadar katı hiçbir gıda tüketmiyorsun. Sıvı serbest. Yeşil çayını iç, yine kahveni iç, ne bileyim işte sıvı tüketimini yap. Ama lütfen yemek yeme. Bu dediğimi uygularsan bir hafta bir zorluk yaşayacaksın. Çünkü ben de yaşadım. Gerçekten açlık hissetmedim mi? Hissettim. Şu an çok rahat anlatıyorum. Çünkü benim midem artık buna alıştı. Ve başladığımda gerçekten midem çok büyüktü. Yani doymuyorum diyordum ya, ben nasıl yapacağım, akşam nasıl olacak? Ya da akşam olduğunda böyle yatağa yattığımda diyordum ki artık sabah olsun da bir an önce bir şeyler yiyeyim. Ama şu an kesinlikle öyle değilim. Çok rahat bir şekilde uyuyorum. Çok rahat bir şekilde sabahları uyanıyorum ve öğünümü gerçekleştiriyorum. Sen de bu şekilde ilerlersen gerçekten çok güzel kilolar vereceğine, çok sağlıklı bir yaşam rutinine başlayacağına ben inanıyorum. Sen de inan. Öncelikle diyet kafasını bırak. Yani zayıflayacaksan sağlıklı bir şekilde zayıfla. Ve bunu atıyorum 3 ay diyet yaptım, 20 kilo verdim, evet artık bitti, eski yaşantıma dönebilirim. Böyle yaparsan o 20 kiloyu geri alırsın ve verdiğin bütün emekler geri gider. Her şeye geç, kilo vermeyi de geç. Emeğine yazık. Yani bu kadar emek veriyorsun, onu en azından koru.
Mesela ben bunu yaptım. 14 kilo verdim aralıklı oruçla. İstediğim kiloya düştüm. Yani ben çok 55'in altına düşmek istemiyordum. Şu an 53-54 kilo geliyorum. Ve bunu koruyorum. Gerçekten hani yine sabah yiyorum, akşam yiyorum. Arada bazen kaçırdığım zamanlar oluyor, bozduğum zamanlar oluyor. Ama hiçbir şekilde kilo almıyorum. Bu çok güzel zaten. Bizim başarmak istediğimiz şey bu. Kiloyu bir şekilde veriyoruz. Ama sonrası önemli. Sonrasında bunu koruyabilmek önemli. Biz bunu yapacağız, bunu başaracağız. Yani aralıklı oruçla ilgili anlatmak istediğim şeyler şu an için bu kadar. Aklına takılan, sormak istediğin şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsin. Hemen cevaplarım. Çekmemi istediğin videolar varsa çekebilirim. Benimle her şeyi paylaşın. Çok güzel yorumlar alıyorum ve bunlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdilik videomu burada kapatıyorum. Video güncellememi sabah kahvaltımı hazırlarken başlatacağım. Şimdilik hoşça Kahvaltımı hazırladım. Şekersiz çayımı aldım. Yarım bir domates doğradım. Burada çiğ bademlerim var. Yaklaşık 7-8 tane siyah zeytinim, biraz biber ve yumurtam var. 3 adet yumurta kullandım. Yumurtamın gerisi burada çünkü annem ve kardeşimle beraber yapıyoruz. Onların da tabaklarını hazırlayacağım şimdi. Tabaklarımız hazır olduktan sonra kahvaltımızı yapmaya geçebiliriz. Şimdi kahvaltımı bitirdim. Sadece biraz yumurtam kaldı. O da çok doydum. Gerçekten bu tarz kahvaltılar daha doyurucu oluyor. Yani böyle serpme kahvaltı şeklinde hazırladığımızda aslında ne yediğimizi bilmiyoruz. Ama böyle tabağımıza hazırlarsak en azından işte atıyorum 7 tane zeytin yedim, işte biraz yumurta yedim, 2 tane biber yedim, işte 7-8 tane çiğ badem yedim şeklinde ne yediğimizi biliyoruz. Ben bugün kahvaltımda ekmek tüketmedim. Öğleden sonra da bir tavuklu bir yemek yapmayı düşünüyorum. Yani akşama doğru yiyeceğim menüde. Öğleden sonra fırında hazırlamayı düşünüyorum. Anca birkaç saatte bitiyor, yani pişiyor. Şimdilik ilk öğünümü tamamladım. Birazdan annemle beraber annemin arkadaşına kahve içmeye gideceğiz. Geldikten sonra işte rutin ev temizliğiydi. Birkaç işlerim var. Onları halledeceğim. Sonra öğleden sonra yemeğimi hazırlamaya başlayacağım. Akşam da güzel bir yemek için sabırsızlanıyorum.
İlk öğünümüzü yaptık. Kahvaltı bulaşıklarımı da toparladım. Şimdi annemle beraber kahve içmeye gideceğiz. Geldikten sonra bir önceki videomda da dediğim gibi evde biraz işim var. İşte temizlikti, birkaç siparişim var. Onları hazırlayacağım. Ondan sonra şöyle şu an saat yarıma geliyor. 4.30-5'e doğru akşam öğünümü hazırlamaya başlayacağım. Onu hazırlarken görüşmek üzere.
Tekrardan selamlar. Yavaş yavaş gün sonuna yaklaşıyoruz. Sabahtan bu saate kadar, saat şu an 4.30'a geliyor. Bu saate kadar neler yaptık? İşte limonlu suyumuzu içtik, güne başladık. Daha sonrasında sade bir kahvemizi içtik. İlk öğünümüzü yapacak saat yaklaşana kadar işte biraz vakit geçirdik. Saat 11.30 civarında ilk öğünümüzü yaptık. Daha sonrasında 2-2.30 civarında bir sade Türk kahvesi tükettim. Sonrasında bir market alışverişi yaptım ve eve geldim. Biraz evimi toparladım. Şu an saat 4.30'a geliyor. Yaklaşık bir saate yakında yemeğim pişecek. 5.30'da biraz dinlendireceğim yemeğimi, hemen yemeyeceğim. Şöyle saat 6.30 civarında yemeğimi yiyerek ben bugün günümü kapatacağım. Bugün ne yapacağım? Şimdi marketten şöyle bir tavuk göğsü aldım. İçerisinde 3 paket var. Ben 2 paketini kullanacağım. Sonrasında patateslerim var, soğanım var. Şöyle bir kırmızı bir yeşil biberim var. Ve bezelyem var. Bunların hepsini fırın kabıma alacağım, karıştıracağım, harmanlayacağım, fırına atacağım. Ve bugünkü ikinci öğünüm bu olacak. Videoda da sabah bahsetmiştim. Ne yediğimizin hiçbir önemi yok. Sadece ne zaman yediğimiz önemli. Benim evimde bugün bunlar var, ben bunları yiyorum. Senin evinde balık olabilir, et olabilir, baklagil olabilir. Yani evinde ne pişiyorsa. İlla böyle o diyet listelerinde yazan işte 100 gram dana eti tüketeceksin de işte yok 200 gram şunu tüketeceksin, yok bir balık yiyeceksin. Böyle bir şey yok. O gün evinde ne pişiyorsa sen onu yiyeceksin. Sadece biraz yediğin miktara ve yediğin saate dikkat edeceksin. Ben şimdi yemeğimi hazırlamaya geçiyorum. Tekrardan ufak bir video güncellemesi daha yapacağım.
Bu şekilde tüm malzemelerimi karıştırdım. Fırın borcamıma yemeğimi hazırladım. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, son öğünüm olan sebzeli tavuk yemeğimi de yedim. Saat şu an 6.30 civarlarında. Ben bugünü kapatıyorum. Benim için bugün beslenme bitti. Bundan sonrasında sadece sıvı tüketimi yapacağım. Yatana kadar su tüketeceğim. Yine belki bir kahve içerim. Yeşil çay içmeyi düşünüyorum. Yani benim bir günüm böyle geçiyor arkadaşlar.
Umarım size faydalı bir video olmuştur bu. Umarım bunu da beğenirsiniz. Videoma yorumlarınızı bekliyorum. Güzel düşüncelerinizi bekliyorum. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.